En ünlü yılbaşı marketlerinden. <laughs> İneyim de boyumun bir elli olduğunu yeniden görün. <laughs> Gerçekliğe geri dönüş. Üzülüyorum. Alkol olduğu için kaynatmıyoruz. Çünkü ben kimyagerim. Çünkü niye? Şimdi bir tane Glühwein alacağım ya. O güzel kokuyor.
Ama güzel kokuyor. Glühwein, glüh ama güzel kokuyor.
Çok romantik bir ayı erkekler gibi. <laughs> Hallo Lita. Hallo Lita. Hallo Lita hoş geldiniz. Hallo Lita. Neredeyim? Köln Yılbaşı Marketi'ndeyim. Burası en bilindiklerinden biri. Heumarkt'tayız bugün. Ee, içeri gireceğiz, bakacağız bakalım neler yapmışlar, neler etmişler. Çünkü burası yani Almanya'nın da aynı zamanda en ünlü yılbaşı marketlerinden <laughs> en ünlü yılbaşı marketlerinden biri olarak biliniyor. Haydi bakalım içeri girelim. Neler yiyeceğiz, neler içeceğiz, neler yapacağız. Görelim. Haydi. Bu akşam aşırı kalabalık çünkü cuma, cuma, cumartesi akşamları yılbaşı marketi çok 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 kalabalık oluyor. Yani zaten etrafımda görüyorsunuz, ben bile zor hareket ediyorum. Benim kamera <laughs> bak Allah'a emanet gidiyor yani. Bak ve mesela şurada ilk başta buz paten pisti var. Nedense burada şu, şuraya çıkayım mı? Heh. Burada buz pateni pisti var. Böyle yılbaşı geleneği gibi yani, pardon Noel geleneği. Siz buna çok takılıyorsunuz Noel ile yılbaşı arasındaki farka. Evet, biz yeni yılı kutluyoruz. Onlar Noel'i, yani İsa'nın doğumunu kutluyorlar aslında. Bir de bana da eğer çarpmazlarsa daha iyi olur tabii. Ve bu kutlamalar aslında onlar için yirmi dört yirmi beş Aralık. Ama biz her zaman otuz biri bire devreden geceyi yılbaşı olarak kutluyoruz. Ben şuradan ineyim de boyumun bir elli olduğunu <laughs> yeniden görün. Gerçekliğe geri dönüş. Üzülüyorum. Ya şu şeyi anlatmamız lazım. Yılbaşıyla Noel farkı. Çünkü ben yılbaşı dediğimde linçleniyorum genelde.
Yılbaşı e,
Yani bizim bildiğimiz otuz biri bire bağlayan gecenin kutlaması yani.
aynen. Türkiye'de şimdi Noel e, Noel Weihnachten oluyor bize göre. Yani Almanlara göre zaten şey oluyor bu e, işte dini e, kutlamaları.
Tamam. yirmi dört yirmi beş yani.
Aynen. Noel'de işte o tercümesi yani Türkler, Türkler için Weihnachten Noel demek. Ama yılbaşı deyince olmuyor işte o yanlış oluyor. Çünkü bunlar
Benim kafa yandı.
Weihnachten.
Kafaya. Ya tamam, son, sonuç olarak biz otuz biri bire bağlayan gece yılbaşını kutluyoruz ama bu insanlar yani Hristiyanlar
Aynen. otuzuna kadar e, Noel kutlanıyor yani.
Noel kutlanıyor. Biz kaldığımız yerden kutlamalarımıza devam edebiliriz gibi duruyor. Şuradan devam edelim.
Mesela şu anda bak görüyorsunuz değil mi? O kadar kalabalık ki. Çünkü herkes delirmiş bir şekilde Glühwein, Glühwein diye bağırıyor. Etraftaki insanlara bir bakın yani deli derya bir sıcak şarap hikayesi var. Neden sıcak şarap? Yani niye bunun adı Glühwein? E, çünkü fiil olarak zaten Almanca'da glühen parlamak demek. Parlayan şarap. Çünkü niye? İçinde alkol olduğu için kaynatmıyoruz. Çünkü ben kimyagerim. Çünkü niye? Beyin bedava. <laughs> Sonrasında da. Tadına da bir bakalım. Bir, bir içelim sıcak şarap.
Olur.
İçelim sıcak şarap. Bir, bir şarabımız vardır ha.
Şahane Glühwein kokuyor çünkü dayanamıyorum şu an ben de.
Şahane Glühwein. Haydi. Boy bir elli beş olunca araya girmenin sıkıntısı bak Allah aşkına. İzbandut gibi önümde duruyor yani. Bir tane Glühwein alacağım ya. Allah Allah. Şimdi mu- muhteşem Almancamla ortaya bir girişim yok mu? Bir girişim var, bir de çıkışım. Çıkamazsam diye çok korkuyorum. Çok gerginim. Normalde aynen fantlı oluyor.
Oluyor bir de.
Bu fandına da üç ya da dört euro ödüyor olmamız lazım. Bir de e, önceleri kartla ödeme yapılmıyordu ama bu yıl teknoloji gelmiş. <laughs> Kartla ödemesi var. Şaşkınım. Gördüğünüz gibi aldım. Yani bunun fandı üç euroymuş. Yani fandı depozitosu üç euroymuş. beş euro sıcak şarap. Hü, Almanya'nın geldi hallere bak. Koca Almanya yılbaşı marketinde beş euroya Glühwein satıyor. Ama güzel kokuyor.
Ama güzel kokuyor. Glühwein, Glühwein. Ama güzel kokuyor.
O kadar yani o kadar ilerleyemiyorum ki şu anda. Baksanıza. Ha, gel. Buz pisti de böyle görünüyor. Bu şu şekilde görünüyor. Burada böyle kayıyorlar. Yani bunun yılbaşıyla ilişkilendirilmesini hala çözemedim. Ya şey gibi hani işte kışın kar yağıyor. Avrupa soğuk, buz işte hani bu da bir kültür gibi bir şeyler de olabilir. <laughs> Hiç de bir şey olmayabilir. Bu sadece saçma sapan yorum da olabilir ama çok meşhur, kaç para olduğunu bilmiyorum. Bir aşağı falan inersek bir bakarız. Öbür taraftan da eğer bakabilirsek size nasıl bir kalabalığın içinden geldiğimizi göstermek istiyorum. Çünkü çok yani deli felaket bir kalabalık var. Şöyle bu tarafta da buz pateni tabii diğer <laughs> taraflar mantık olarak. Baksana şöyle bir kalabalığın içinden geldik ya.
Gel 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 çabuk.
Yani bu da ben. <laughs> Bu da Allah aşkına şu halimize bir bakar mısın Sinem?
Vallahi zor duruyorum. Şu an sırf şöyle geç geçmesinler diye duruyorum zaten.
Yani çok... Bak şimdi şey anlıyorum. Tamam evet yılbaşı marketi işte gelinir görünür de hani bu kadar izdihama gerek var mı? Ama çok çok objektif ol.
İlk defa geliyor olsam evet değer derim.
Geçen sene ben ilk geldiğimde çok kötüydüm.
Ama
Yani şöyle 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 çok kötüydüm.
evet aynen.
Her şeyi aldım arkadaşlar. Yani alınmaması <laughs> gerekiyor.
İşte zaten şey diyor insan hani gelmişken şunu da yapayım, şunu da alayım. Bir daha gelmem diyorsun.
Mesela ben o az önce şarap içtiğimiz bardakları ben geçen sene aldım, evde var aynısından.
Yok ya ben işte almadım.
Tanesine normalde bir mağazada görsem beş euro vermem.
Tabii canım.
Ama işte ya şey oluyorsun hani geldik sanki seneye seneye sanki böyle yok gibi bir his.
Tabii. Geldik alacağım.
Yok seneye bu.
Evet.
Saçma sapan bir his yani.
Evet, doğru.
O yüzden bence yılbaşı için market için expat harcaması diye bir, bir şey var.
E, tabii canım.
Tahmin ediyorum ki. Ya da ben bir deli.
Yani bu şey gibi. <laughs> Hayır. Hani sevgililer günü e, gül e, satışları gibi bir şey bu işte. Hani e,
Ya evet yani ha sor mesela o günden sonra bir daha o bardaklarla bir şey içtin mi Meltem?
tabii ki hayır.
Hiçbir şey.
Çünkü evde içilince aynı zevki vermiyor. Burada içilmesi lazım. O yüzden ben de almamıştım zaten.
Ya mesela şimdi bak yine hani eleştireceğim.
Dedim ki burada içerim ben onu o bardakla.
Eleştirel yanım yine devreye giriyor. Burada da içiyorsun da işte gördüğünüz kalabalık bu.
Evet.
Aa, şu an kadın bana nasıl sinir oldu ya. Ona yer vermedik ya şu an.
O şaşırdı ben. Şimdi bak bunu annem yapar mesela.
Bak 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 mesela. Şimdi ya benim bunu annem yapar.
Annelerimiz yapar şimdi bunlar.
A- Allah aşkına.
O ne kadara satıyor bunu mesela? Kaç yüz milyon euro?
Sinem yirmi dokuz euro.
Şaka yapıyorsun. Abi işte ah.
yirmi dokuz euro siz.
Sırf şunu yapıştırdı diye.
Kameraman bunu çek. <laughs> Herkes görsün.
Bu, bu, re, bu reklam oluyor mu yalnız bilmiyorum.
Hayır canım saçmalama, üstüne bir şey yok.
El yapımı hepsi belli.
Yani baksanıza çok pahalı. Hiçbir şey yok yani hesapta.
O kadar şey yap.
Şöyle bir yürüsem. Şurada ne, ne kıyafeti Allah aşkına, köpek kedi kıyafeti mi yoksa ben mi yanlış?
Ay bir şey diyeyim, korkunç değil mi yalnız ya? Aa, bu şey.
Tabii el. Ha, bu şey e, çöp poşetlik.
E, hayır lan şey bu ısıtma torbası işte. Neydi onun adı, Türkçesini unuttum.
Çöp poşetlik.
Wärmeflasche.
Ama bir şey söyleyeyim, Türkiye'de bunun arkasını Allah aşkına.
Aşko Wärmeflasche işte bu.
Siz yorumlara yazın, Türkiye'de bunun arkasını böyle açınca çöp poşeti koyup bunu duvara asmıyor muyuz?
Ya ben böyle çöp poşeti görmedim yalnız var ya.
Var var. Yeni yeni gelinlerin tatlı telaş çeyizlerinde var.
Nerede ya? Sen ciddi olamazsın.
<laughs> Vallahi var.
Hiç gerçekten.
Yani şu ama bu şeymiş, neydi? Thermoflash.
Wärmeflasche arkadaşlar, Wärmeflasche.
Ben, ben hala ben hala thermoflash.
Hani kadınlar hasta olduğunda özellikle regl diyebiliriz değil mi?
Regl olduklarında. Yani.
<laughs> Diyeyim bari. Ha bunlar da öyle bak. Yastık gibi duruyor ama değil.
Bu da şey olabilir. Aa yok. Aa, bu da e, mikrodalga atınca ısınan yastıklardan mı?
Bu da ha aynen. Aynen onlar.
Ya benim şu teknolojiyle aramdaki
Adam bize bir şey satmaya çalıştı, çaktırma.
onun hiç umurumda değil şu anda.
Bakma bakma.
Çok çok pahalı.
<laughs> Bakma.
Buradan bir şey alacağına git. Bak.
Kilim bakalım mı ne olur. Madame Coco'ya gelmiş gibi hissediyorum şu an.
Gel. Bir şey söyleyeyim. Buradan alışveriş yapacağınızda akrabalarınıza Türkiye falan gideceksiniz. Bak. T K Maxx, Teddy. Gideceksiniz oralara. Sinem.
Aa bu şey bak şöyle ne bunların bunların adı?
Bu ne saçma. Şey mi? Kol ısıtmalık mı?
Ha e, işte eldiven takmak istemeyen böyle şey kadınlar oluyor ya böyle zengin hani elit böyle hani an, ya abi şey yok mu?
<laughs> Asıldı kaldı kaldı hiç böyle. Şu an hiç özellikli bir şey değil bu. Hay tamam aşkım da çantası var bunun.
Böyle kürklü kadınlar da böyle eline şey yapıyor.
Aa zo şey e, av avantgard.
Ha.
Avantgard. Bitişi. Bitişi.
Şu an tekrardan hatırlatalım. Şu anda Köln'ün en ünlü yılbaşı marketlerinden birinin en büyük Heumarkt'tayız.
En büyük.
Ve buradaki süslemelere beraber bakıyoruz. Şunlardan eve alacağım. Ikea'da var tanesi on beş euro. Bir şey söyleyeceğim.
Bayılıyorum evet.
Burada da on euroymuş ama.
Yok kız, aşağı altına ne yazıyor?
Ee, Nummer zehn, achtzehn Komma fünf.
Hayır, on sekiz buçuk euro aşko. Nummer on. Evet dediğin gibi. Nummer zehn. Ah.
Num yok. Bunlar Ikea'da on beş lira. Gerçi yılbaşı marketi üstüne üç.
Abi kağıt.
Bir elleyebilir miyim kenarından?
Kağıda on, on euro, on sekiz euro vermem ya. Kağıt parçası. Dikkat et arkadaşım ha. Ne kadarmış?
Vallahi de kağıt.
Evet.
Billahi de kağıt. Yemin billahi olsun.
Kendim yaparım lan bunu evde.
Kadın şu an almadığım şeye baktığım için benden dünyalar dünya.
Şunlardan çok güzel hediyelik olur ama.
Bu, şunu
E, şu Herküleleri çok güzel.
üç euro diyor ya. Teddy'de bir euro. Vallahi yani üzgünüm, Teddy'de bir euro. Yalansa doğru değil. Üzgünüm. Şimdi devam ediyoruz çünkü diğer lezzetler için öbür markete doğru devam edeceğiz. Mar market çok. Gez gez de bitmiyor ayrıca.
Evet. Ye ye.
Şimdi şeye geldik.
Bitmiyor.
Adını şey yapsın.
Heiße Maronen standına.
Heiße Maronen, yani das heißt auf Türkisch kestane. <laughs> Gel. Bir de kaç para olduğunu gör.
Kestane.
Ich hätte gerne äh, zehn Stück. Als klein, ja.
Bravo kız. Ne aldık?
Heiße Maronen aldık.
Aynen.
Ya vallahi yemez.
Tokuşturalım.
Bu böyle bir şey.
Niye tokuşturuyoruz?
Kaç tane?
<laughs> Evet, yani pahalı.
on tanesi beş euroydu. Tanesi tanesi elli, elli kuruş. elli sent.
Ya bu bildiğiniz kestane arkadaşlar yani.
Hayır, bildiğimiz değil bu.
Bence bildiğimiz aynı.
Orada ne yazıyordu? Bio Maronen.
Pardon. Evet, bio yani ne oluyor? Teyzem çekim yapmak istiyor.
Hayır. Aa, merhabalar. <laughs> Pardon, biz de video çekiyorduk da.
Yok, iyi ediyorsun. Çekim yapıyorduk.
Çok teşekkürler.
Tadı nasıl? Ağzın yanmadı da ben yiyemedim. Çıkaramadım.
Ağzım şu anda yanıyor.
Ah! Nasıl tadı sence?
Güzel.
Bio için beş euro için beş euroya aldığımız kestaneler. Buyurun buyurun buyurun.
Hiç önemli, öyle şey mi olur?
Estağfurullah.
Lütfen iyi gezmeler diliyoruz efendim.
Buyurun geçin. Fotoğraf çekiyorsunuz.
Bir YouTube'a içerik hazırlıyoruz.
Kim çekiyor diyorum. Ya.
Tadı güzel.
Güzel.
Tadını ben beğendim. Arada ekibe de <laughs> düşünsene.
Ekip yesin bence zaten.
Biz, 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 biz burada böyle ye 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 ye.
Biz bunu bitiremeyiz.
Ama tadı vallahi iyi.
Kilolar alı alı al.
Tadı vallahi.
Yo, başarılı.
Ama yani bir beş euro verir miyim?
Ah.
Beş.
Ya tek başına yemem zaten. Ya bir de bir de bence bence zaten kendin yapmak, yani kestaneyi kendin fırına atıp böyle beklemek falan daha güzel oluyor.
Evet, sence kestane tek başına yenecek bir şey mi? Bence değil, ben yemem. Kestane sen normalde seviyor musun? Bak şu an çok önemli bir soru soracağım.
Evet, seviyorum. Yemin ederim seviyorum.
Bir de hayır hayır o değil. Kestaneli pasta seviyor musun? Bak şu an arkadaşlarımız...
Kestane pastayı denedim mi diye sorsan ya önce.
Hiç denemedin değil mi?
Aa.
<laughs> Ha işte biz gerçek bir arkadaşız.
Niye be?
Kestane pasta çünkü berbat bir şey, iğrenç bir şey.
Allah Allah.
İşte ya Türkiye'de bir kere ağızsızın bir yanlışlıkla.
Nerede yedin kız sen onu? Öyle bir şey mi var? Onun varlığından bile haberim yok benim. Kestaneli kek mi varmış?
<laughs> Pasta pasta bildiğin doğum günü ya, yaş pasta.
Ne pasta? Allah Allah.
Çok kötü da. Yeme. Ama bu, bunun tadı iyi.
Abi niye? Yok, başarılı. Çürük çıkmadı en azından.
Devam edelim.
Devam edebiliriz.
Eğer beş lira çürükse onun kafasına atarım ona.
<laughs> bin altı yüz seksen sekizden beri.
Ama zaten şurası şey kokuyor şu anda. Ee,
Tarif et.
Spekulatius gibi kokuyor.
Spekulatius, e, bak.
Ne ne Spekulatius? Ahana Printing kokuyor burası.
Evet, evet.
Ahana Printing kokuyor.
E, kurabiyeleri ya da böyle bak şu şekilde tat, tatları çok ünlü.
Bunları denedik, hemen alta koyacağız. İşte bak bu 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 işte bak bunun biz çektik videosunu. Bak bunun videosunu çektik.
Evet.
Ben açıklamalara bunu koyalım. Bu, bu videoya girin. Halil Meltem'den izleyin. Bunları çektik. Şunu da bunu yemedim şimdi. Yalan söylemiş gibi oldum.
Onlar bizim tarz lokum gibi işte. Almanların lokumları.
Bak, baksana buraya. Lokum standı harika yani.
Unlu mamulleri çok ünlü Lambert'in.
Allah Allah. üç yüz gramı da dokuz euroymuş.
Ve Spekulatius işte bak aha.
Dedeciğim. Dede. Dede.
Ya harikaymış bu ama ya.
Dede. Jingle bells, jingle bells.
Ya.
Şunu hiç yemedim.
Ama Ar- arkadaşım o yenilecek bir şey değil.
Bir gün buna buna para verip yer miyim hiç bilmiyorum.
Evet, yenilecek bir şey aslında ama kimse yemiyor. Onu ne yapıyorsun biliyor musun? Almanlar onu kermeste, kermeste de bulabilirsin onu. Weihnachtsmarkt için özel bir şey değil o.
Ee?
Hediye ediyorsun aşkına. Genelde sevgililer bunu alıyor ve sevdiği kişiye, sevdiği kişiye hediye ediyor.
Yemiyorum, içmiyorum.
Mesela üstüne ismini de yazdırabilirsin. Ama genelde
Ich liebe dich Meltem. Zum Beispiel.
mesela aynen o şekil, yani bir suvenir gibi düşün, hediye gibi düşün.
Ya hadi babam ya. Ne, ne gibi düşünüyor?
Yenilecek suvenir.
Allah Allah.
Bak Frohe Weihnacht diyor mesela.
Bak bak bak.
Ya çeşitleri var yani.
O kadar çirkin yapmış ki buna pa- para verenin gözü kör.
Zaten yemezsin yani. Tipe bak Allah aşkına, yenilecek bir şeye benziyor mu?
Bunu yani Ezel'in annesi kör meleğe bile almaz ya. <laughs> Hallo, schönen Abend. Ich hätte gerne hundert Gramm gebrannte Mandel, bitte. Ja. Ee, ein Moment.
Var mı arkadaşım?
Bir, bir dakika Sinem, bende bozukluk var da üstüne koyacağım şimdi. iki, dört. Aa, var var beş.
Tamam.
Bitte schön. Ja.
Taze mi ama ya? Bir baksana. Yani şey olarak sıcaklık açısından diyor soruyorum. Değil mi? Kız sıcak, evet. Taze.
Şöyle e, yılbaşı zamanı ortaya çıkıyor Gebrannte Mandel. İçine şeker koyuyorlar. Tarçın da koyuyorlar mı yani?
Evet, tarçın.
İ- İşin olayı kavrulmuş badem. Ee, şöyle bak yakından da gö- gösterebilirim. Bunu şekerle fırınlıyorlar. Doğru mu anlıyorum?
Aynen, aynen.
Ba- başka bir şey koyuyorlar mı içine?
Karamelize aslında şey, e, badem.
Şek ba-
Karamelize badem ve tarçın koyuyorlar.
Karamelize kavrulmuş badem.
Aynen öyle. Şimdi tazesinden yiyeceğiz bakalım nasılmış. Şahane.
Hmm, var ya.
Çok seviyorum ben de.
Oo. Eğer hani burada yaşıyorsanız ya da ne bileyim yılbaşı marketlerine öyle zi- e, ziyarete falan gelmişseniz lütfen bundan yiyin.
Evet. Hediyelik olarak da alınabilir bu arada.
Ben annemden alacağım.
Çeşitleri var. Ee, Nutellalı var. Ee, değişik çeşitleri var gerçekten.
Bu dümdüz.
Bu en bas, en sadelisi. Klasiği böyle zaten.
Yani hani baksana şurada da bir şeyler var.
Böyle olur. Ama aynen.
Ay.
Ay ne?
Ay ay likör.
En sevmediğim.
Hayatımda gördüğüm en gereksiz şey ya.
<laughs>
Güzel şeyler kokuyor şu anda. Ne yesek, ne yapsak ya?
Oo, bak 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 bak.
Sinem ne yesek? Bu ne?
Burası sadece çikolata arkadaşım.
Bu ne?
Sadece çikolata.
Allah Allah. Herhalde bunlar el yapımı.
Evet. <laughs> Fırınlanıyor muhtemelen.
Ya buna çok heves etmiyorum mesela.
Ben de heves etmem ama şu enteresan görünüyor gerçekten. Şu espressolu brownie ile.
Nougat.
Değişik çeşitli dört buçuk euro. Bir lokmalık. Birazcık şey yani.
Or orayı abartacağım. Bir lokmalık.
Bir lokmalık dört buçuk euro yani olmamış.
Yapar. Hayır. Tatlılığımdan ödün vermiyorum hani şey yapmasın.
Evet.
Hani ar- arada böyle bir hani güzelliğim onları diye.
Tanışıyoruz da falan.
Ya şu langoşu bak bulamıyoruz, ben gerilmeye başladım.
Oo, hayır. Daha da güzelmiş. Kız bu şey değil mi ya?
Ne?
Lokum gibi.
Lokum gibi yani.
Lokumun sekiz katı falan herhalde. <laughs> sekiz katlı lokum görüyorsunuz arkadaşlar. Yanlış mıyım?
Bime ne zaman gelir?
Ama öyle yani pasta form bak.
Adam şimdi beni buradan böyle mancınıkla fırlatacak.
Lokum. Ya acaba ne, ne diyor bunlar, küfür mü ediyor, dalga mı geçiyor?
Eğer Türkse daha kötü sıçtık, haberin olsun.
Yok zannetmiyorum ya. Ama Türkiye'de benziyor.
İta- İtalyan'a benziyor. Ama ama İtalyanlar da Türklere benziyor.
<laughs> Ha, sosis standına geldik. Harika.
Sosisler var. He.
Ama Nesto neymiş bir bakayım?
Aa bak şurada.
Bergkäse. Oo. Kız bunlar şey.
Bu arada çok güzel oluyor.
Gerçekten.
Bergkäse çok güzel oluyor.
Gerçekten. Keçi peynirli, çeşitli. Aa, bunlar bir şey değil mi? Sosis değil. Bunlar şey, peynir.
Bunlar ne bu? Salami. Guck mal.
Ha, burada Salami, Grüner Pfeffer diyor. Tamam.
Grüne Pfeffer, Green Pepper. Tamam, bunlar bizim damak tadımız değil ya.
Pork, bu zaten e, domuz.
Bu da aynen domuz.
Hı.
Böyle, böyle şeyler konuşma.
Harika.
Şimdi e, yılbaşı marketlerinde bir de ayrıyetten nal yapıyorlar. <laughs> Çok da e, kafanızda hemen alt canlanmasın, şans işte. Bizim hani nazar boncuğu gibi e, düşünebilir miyiz?
Aynen.
Ama niye sadece yıl, sadece yılbaşı zamanı mı oluyor peki?
Evet, e, çünkü şans hani yılbaşına hediye olarak.
Ha, yeni yıl yeni şans gibi bir hikaye yani.
Ha, aynen. İsmini yazdırabiliyorsun üstüne.
Oha, adam burada gerçekten kendi yapıyor.
Gerçekten evet.
Wow, bunu evine koyuyorsun, as asıyorsun.
Asıyorsun ha. O eve işte bereket olsun diye. İşte isimlik olsun diye. Üstüne ailenin ismini yazdırabilirsin örneğin. Çok var öyle. Bir Alman'ın bir evine gitseniz zaten mutlaka bir tane görürsünüz yani.
Maşallah gencecik çocuk, hiç aklına gelmez böyle şeyler yapacağı yani. <laughs> Gencecik çocuk taşı eğit diyor.
Al iki dakikada.
Gencecik çocuk, bak tekrar söylüyorum. Taşı, taşı değil. Hep annem benim yanıma vermişti bunlardan. Ben de anneme götüreyim. Neymiş? Platz Deck ok, okuyamam.
Platzdecken, Deckchen.
Plus Dection bir şeyler üç euroymuş. Böyle bak çeyizliğinizi falan buradan da böyle <laughs> düzebileceğiniz yerler var. Sadece yılbaşı market deyip geçme. Bir yandan da eğlendirirken evlendirebilir yanlışlıkla.
Tabii canım. Aynen.
<laughs> Çok kötü bir.
E, çok güzel. <laughs> Nişan örtüsü için bak şunlar düşünülebilir.
Kendim de şaşırdım. Aynen bak şunlar nişan, bir de Almanların kültürleri yok diyorlar.
Değil mi? Bir de gömüyorlar. Al Almanlar
Ne kadar da yanlış bir yanılgı.
e, varmış işte, ne güzel bak. Ne kadar zengin. Harika.
Kaç euro cukmuş? Yazmıyor bile, kesin pahalı.
Yazmıyor. O kadar pahalı ki yazmıyor. Ya da üstünde etiket yoksa beleştir derim ben hep.
Aynen.
Al götür.
Yine tatlılığımla böyle şey yapıyorum ben. Böyle.
Neredeyiz Meltem Hanım?
Şimdi Köln Dom'un oradaki Dom Weihnachtsmarkt'tayız. Çünkü sıkıldık.
Çünkü diğerinden çok sıkıldık.
<laughs> Çünkü öbür, yani toplamda beş tane var demiştik.
Çok... Evet.
Buraya geldik. İçeri bakacağız ama yani tekrar tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Vallahi de billahi de çok kalabalık. Ve buraya turist olarak gelecekler için de tavsiyem hafta sonunu tercih etmeyin. Çünkü eziyet olur sizin için.
Aynen. E, kesinlikle.
E- eziyet olur, insanlar üst üste. Bakın bana. <laughs> ben, ben nerelerde.
<laughs> Üst üsteyiz.
<laughs> Hadi içeri girelim buradan.
<laughs> Hadi bakalım.
Haydi bakalım. Burada e, Köln Dom'un oradaki Weihnachtsmarkt'ta kocaman bir sahne var ve o yüzden insanlar buraya akın akın geliyorlar ve öyle olduğu için de burası izdiham oluyor. Yani şunu söylemeye çalışıyorum aslında, her şey çok başarılı ama günün sonuna baktığınızda hani bir yer, yani nasıl anlatayım ki ya, çok da abart, ya çok da bir şey yok, anladın mı hani?
Evet. Evet. Aynen. Aslında yani
Işıl ışıl çok güzel.
Ama bu.
Görmek için gelinir. Ya bir şey bir şey satın alma, almanıza bile gerek yok aslında.
Ya evet, ta-, tabii ki de gelin canım. Aynen, gelip görseniz, o atmosferi bir yaşasanız.
Sadece böyle dol, dolansak. Aynen. Bir koku çok güzel kokuyor bu arada. Onu söylemem lazım.
<laughs> Çok aşırı ama ama şunu birazcık eleştirmek istiyorum.
Ha, şahane kokuyor.
Çok her şey tatlı.
Evet, tatlı.
Her şey tatlı.
Çünkü tarçın işte, evet.
Gebrannte Mandel, waffle, kakao.
Ben tatlı yemeye gelirim şahsen buraya. Yemek yemeye değil.
Bir de şey var, onu biliyor musun? Böyle punch diye bir şey var. Ee, e, punch çocuklar içiyormuş galiba.
Punch, evet. Ee, aynen alkolsüz oluyor genelde.
Aynen. Bir de, bir de öyle bir şey var.
Ya böyle bir sürü içkiyi karıştırıp aslında orijinali odur.
Evet.
Evet. Ama e, punch, kızılcık şerbeti kız.
Ha şey gibi punch. Ya, punch. <laughs>
Kızılcık şerbeti. Tam olarak o.
Okey. Şimdi yiyecek bir şeyler birazcık bulalım bakalım. Artık yiyelim.
Aynen.
Çünkü çok acıktım.
<laughs> Evet, artık acıktık. <laughs> Eğleniyoruz.
Aynen, şu an çok eğleniyorum.
<laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar.
Ama şunu söylemek istiyoruz.
Evet.
Buradaki yani e, Dom'un oradaki Weihnachtsmarkt'ta yemek seçeneği çok yok.
Evet, daha çok e, hediyelik eşya çok.
Ya bizim istediğimiz şeyler çıkmadı.
El yapımı şeyler, çok güzel şeyler var evet ama e, bir tık hayal kırıklığına uğradım.
Ama yemek yani biz şu anda arıyoruz.
Geçen sene daha doluydu buralar. Öyle hatırlıyorum.
Daha böyle doluydu. Bak şu an yüzümdeki memnuniyet.
Aynen.
<laughs> Yüzümdeki sinirim.
Çünkü karnımız aç. Ondan.
Evet, artık açım ve yemek istiyorum.
<laughs> Evet. Ama gelmek istiyorsanız gelin.
Çocuk Ya tabii canım, baktım acıktık, anlamadım ki.
Niye öyle baktın?
Ama yani burası yemek olarak tercih edilecek bir yer mi? Hayır.
Ben evet, ben yine Heumarkt'ı tercih ederim açık söylemek gerekirse.
Ho, aynen öyle. Ben de, ben de, ben de, ben de.
Orada daha çok seçenek var. Daha büyük bir de orası.
Oylamayla Heumarkt diyoruz.
Evet.
Ve yemek yiyecek bir şeyleri artık arıyoruz lütfen.
Artık evet.
Şimdi aradık aradık bir şeyler bulamadık. O yüzden Ofen Frisches Handbrot deneyeceğiz. Ben peynirli ve mantarlı olanı deneyeceğim. Bakalım bir tadına. Ay, araya giremedim. Hallo. Kann ich bestellen? Ja, äh, einmal Käse Champignons Handbrot.
Direkt gezeigt. Ya bir şalımı geri atsana.
Ya çok saçma bir şekilde bu ekmek yani dümdüz ama oy.
Nasıl? Güzel mi?
Tadına bakmak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Ya.
Ma- maalesef mantar <laughs> sevmiyorum ama şahane görünüyor gerçekten. Mantar severler için ne diyorsun Meltem?
Bak. Bir şey diyeceğim. Oo.
Vallahi. Kız benim de canım çekti. Mantar sevmiyorum ama yiyeceğim galiba. Şahane görünüyor.
Dümdüz ekmek ama içine bunun ne koyduysa. Ay ben çok beğendim.
Aç aç. Meltem aç.
Açım. Ama yani dokuz euro eder, eder mi kısmında yarışmacımız hayır diyor.
<laughs> Ama denenmesi gereken bir şey mi? Ne dersin?
Ya. Eğer böyle buraya geldiğinizde ne yiyeceğim diye düşünürseniz evet böyle bir şey olabilir ve lezzetli. Çok da fazla türü var. Ama onlar da domuzlu.
iki yüz gramı e, Dubai çikolatasının on beş euro. Yılbaşı marketi için yani olur. Bunu normal yerler sattı çünkü bu fiyata. Baklava var, hurma var. Oha, sarma falan var. <laughs> bunu, bunu Türkiye'de bulup da yiyemiyorum.
Muska mı o? Evet.
Of, muska da var.
Yalnız iyi çeşit.
Bayağı getirmişler yani. Ama tekrar söylüyorum, hep sosis.
Türkler kazanıyor desene.
Türkler, <laughs> Türkler kazanıyor. Ama hep de sosis var yani. Ama biz yine kupkuru ekmeğe talip. Yapacak bir şey yok. Şimdi bugün sizinle Köln'de iki tane yılbaşı markete gezdik ve bana Sinem eşlik etti. Sinem benim Almanya'daki ilk arkadaşım. Bu yüzden kendisini çok seviyorum, bana eşlik ettiği için çok sağ olsun.
Ben teşekkür ederim.
Ya çok sağ ol. Bize böyle bilgilerini aktardığın için de ayrıca çok teşekkür ederiz. Burada yaşayan birinden de duymak e, çok iyi oldu gerçekten.
Çok teşekkür. Ben teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için, çağırdığınız için.
Ya ne demek ve toplamda şunu söylemek istiyorum. İki tane yılbaşı marketi gezdik. Heumarkt'ı gezdik ve Kölner Dom'un e, oradaki yılbaşı marketini gezdik. Yemekler anlamında biraz zayıf bulduk.
Evet, maalesef.
E, sürekli böyle sosis sosis olaylarına girmişler. Ama yine de biliyorum ki siz beni yalnız bırakmazsınız ve bu videomu da beğenirsiniz ve beni takip edersiniz. Eller böyle biraz beğen butonuna, biraz beni YouTube'dan takip etme butonuna basarsa çok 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 sevinirim. Çünkü benim motivasyonum sizin beni takip etmeniz aslında. Diğer bir Hallo Lolita Meltem videosunda görüşmek üzere. Hepinize birlikte görüşürüz diyoruz.
Frohe Weihnachten.
Frohe Weihnachten. <laughs> Çok tatlısın. <laughs> Çok romantik bir ayı erkekler gibi. <laughs>